Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere farklı bir e, musluk sitesinden bahsedeceğim. Bu site içerisinden e, üzerinden istediğiniz e, coin'i e, çekebilirsiniz. Ve aynı zamanda bu coin'in botundan da bahsedeceğim. Şimdi öncelikle lafı çok fazla uzatmadan hemen sitemize bir giriş yapalım. Evet. Sitemiz şu şekilde arkadaşlar. Vivocoin nokta com. Açıklamalar kısmına sitenin linkini koyacağım. Botun linkini de koyacağım. Ee, oradan da botu indirip e, site üzerinden coin kazanabilirsiniz. Şimdi öncelikle bir sitemize giriş yapalım. Daha önce çektiğim coinleri de size göstereyim. Evet. Şimdi arkadaşlar sitemiz bu şekilde. Ben buradan toplamda şu kadar token çekmişim. Peki bu kadar token ne kadar coin'e tekabül ediyor? Şimdi şöyle göstereyim. Sol taraftan üç çizgiye tıklıyoruz. Withdraw Funds. En altta tıklıyoruz buna. Evet, bu sitede şu gördüğünüz coin'leri Faucetpay hesabınıza çekebilirsiniz. Şimdi ben buradan e, on yedi bin küsür token toplamışım. Yani totalde mesela bu kaç para, kaç Bitcoin'e tekabül ediyormuş? Hemen şöyle hesaplayalım. on yedi bin. Evet, toplamda üç yüz doksan üç Satoshi toplamışım. Ki yaklaşık iki haftada filan yaptığım değer bu. Zaten minimum çekim, e, limiti de kırk token görüyorsunuz. Şimdi sitemiz bu şekilde. Dashboard'a girip hemen botu da göstereyim sizlere. Şimdi botu indirdikten sonra Explorer'a giriyoruz. Daha önceki videolarımda detaylı anlattım. Bu Explorer'ı oradan izleyebilirsiniz. Botu indirdikten sonra, e, dahili depolamada kendinize bir tane Termux klasörü oluşturun ve botu buraya atın ki kullanmanız rahat olsun.
Şimdi botu indirdikten sonra klasörün üstüne basılı tutuyorsunuz. Özellikler, yolu kopyala. Termux'a geliyorsunuz. C D boşluk, yolu yapıştır. Sonra bir slash enter P H P bot nokta P H P enter. Evet, şimdi bota giriş yaptık. Devam edebilmemiz için bizden key istiyor. Bu key'e ulaşmak için de şurada bir U R L var gördüğünüz gibi. Bunu kopyalıyoruz ve tarayıcıda açıyoruz. Evet. Şimdi karşımıza şöyle bir sayfa çıkıyor. Az önceki e, şeyi geçtikten sonra şuradaki kodu e, ulaşmak için tarayıcıda yapıştırıyoruz. Short linkleri geçtikten sonra karşımıza şöyle bir sayfa geliyor. Buradaki videoyu oynatıyoruz. Şimdi şu aşağıda gördüğünüz gibi key geldi. Bu key'in gelmesini beklemek istiyorsanız zaten şu yukarıdaki U R L'de gördüğünüz gibi şurada keys'in hemen yanında bizim istediğimiz kod da çıkıyor. Buradan da kopyalayabilirsiniz. Bu key'i kopyalıyoruz. Bota gelip yapıştırıyoruz. Şimdi bizden sitenin cookies'ini istiyor. Bunun için sitemize geri dönüyoruz. Sitemizin dashboard'u açıkken, yani ana ekrandayken sağdaki üç noktadan geliştirici seçenekleri. Bu arada kullandığım browser Kiwi. Videoyu ilk defa izleyenler için daha önceki videolarımda bahsettim. Kiwi Browser. Şimdi geliştirici seçenekler açıldıktan sonra Vivocoin'e geri dönüyoruz ve sayfayı bir kere yeniliyoruz. Evet. Şimdi Developer Tools'e geri geliyoruz ve bu sol taraftan en üstte dashboard var, görüyorsunuz. Buna tıklıyoruz. Sağ taraftan da şöyle alt kısımlarda cookie var. Cookie'yi kopyalıyoruz.
Bota yapıştırıyoruz. Enter. Şimdi user agent istiyor. Onun için de yine sağ taraftan en altta user agent. Bunu kopyalıyoruz. Bota yapıştır. Enter. Şimdi U R L solve diyor. Bunun için de yine sitemize geliyoruz. Vivocoin. Sol taraftan üç çizgiye tıklıyoruz. Buradan Faucet var. Faucet'e bir kere tıklıyoruz. Manuel Faucet. Bekliyoruz. Evet. Zaten gördüğünüz gibi günlük kırk sekiz tane bilme limitim varmış. otuz dört tane kalmış. Şu an bot zaten arkada çalışıyor. Şimdi bu sayfa geldikten sonra o açtığımız Developer Tools veya geliştirici seçenekleri, buna geri giriyoruz. Şu filter kısmına solve yazıyoruz. Şurada challenge nokta J S diyor. Şu. Challenge nokta J S. Şurada üstte bir de script diyor. Onunla karıştırmayın. J S. Buna tıklıyoruz ve sağ tarafta U R L var. U R L'yi kopyalıyoruz. Bota gelip yapıştırıyoruz. Enter. Ve botumuz başladı. İşlem bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şeye girmiş sitemize. bin üç yüz yirmi balansımız varmış. Hemen kontrol edelim. Doğru mudur? Dashboard'dan. Evet, şu anki balansım bin üç yüz yirmi. Ve şu e, Visit P T C diyor. Bir de Auto Faucet. Bunları önermiyorum. Zaten bilmesi çok zor. Zaten Auto Faucet için enerji lazım. Onun için de short link izlemeniz lazım. Öyle de muhabbet uzar gider. Buradan tek yapacağınız üçe basmak ve enter. İşlem bu kadar. Ve botumuza bakalım. Evet, gördüğünüz gibi Solve'yi indirmiş. Şu an deniyor. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Videoların devamı gelecek. Açıklamalar kısmına sitenin linkini, botun linkini, Faucetpay üyelik linkini paylaşacağım. Telegram kanalını da paylaşacağım. Oradan üye olabilir ve botu indirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar.